Mutlu olmak istedim. Sonucu hüzün. Hasta kalbimi yordun, dediğin oldu. 40 yıl hatırı vardır bir tatlı sözün. Düştükten sonra sordun, dediğin oldu. Bakışları gizledi, kaçtı gözlerin. Dilin sustu, duymadım güzel sözlerin. Kalbime girip çıktın, kalmış izlerin. Gittin, gittin aşkınla vurdun, dediğin oldu. Ağzımdan kaçtı o gün, gülümsün dedim. Susmaya söz vermiştim, sözümü yedim. Amacım yakın durmak her zaman derdim. Yine, yine uzakta durdun, dediğin oldu. Yalnız kalınca gömdün başını kuma. Yüreğim parçalandı, tutmuyor yama. Umurunda mı sanki yansa da Roma? Bencil bir düzen kurdun, dediğin oldu. Mutluluğun adını dostluk koymuşsun. Bir iki konuşunca artık doymuşsun. Kalbini dinlemeden aşka uymuşsun. Şeytanlar gönül ordun, dediğin oldu. Şeytanlar gönül ordun, dediğin oldu, dediğin oldu.